Ahî Sinan Denizli velîlerinden 14. asırda yaşadı. Doğum ve ölüm tarihleri belli değildir. Cömertlik ve misafirperverliğin timsali olan Ahî Evran'ın kurduğu ahiliğin Denizli'deki kurucusu Ahî Sinan Hazretleridir. Denizli'de doğan Ahî Sinan küçük yaştan itibaren burada çok iyi bir tahsil ve terbiye gördü. Mert, özü sözü doğru bir kimseydi. Helal rızık kazanmak için dericilik yapardı. Ahî Evran'la görüşerek ona talebe oldu. Sohbeti ile bereketlendi. Sonra Denizli'de insanların îmânlarının olgunlaştırılmasını ve iş ahlâkının verimliliğinin ve kalitesinin yükselmesini hedef alan ahî teşkîlâtını kurdu. Böylece Denizli'de iyi ahlaklı, çalışkan ve mert insanların yetişmesinde çok büyük rol oynadı. 1333'te Anadolu'yu geçen meşhur seyyah İbn Battûtâ Denizli'ye geldiğinde Ahî Sinan Hazretlerinin tekkesine indi. Ramazan ayıydı. Beraberce akşam namazını kıldıktan sonra iftarlarını yaptılar. O gece sabaha kadar sohbet edip ibâdet ve zikirle meşgul oldular. İbn Battûtâ seyahatnamesinde bu ahiler hakkında şöyle demektedir. Memleketlerine gelen yabancıları karşılama, onlarla ilgilenme, yiyeceklerini, içeceklerini, yatacaklarını sağlama, ihtiyaçlarını giderme, onları ahlaksız ve edepsizlerin ellerinden kurtarma, şu veya bu sebeple bu yaramazlara katılanları yeryüzünden temizleme gibi konularda bunların eş ve örneklerine dünyanın hiçbir yerinde rastlamak mümkün değildir. Gülşehri de Mesnevisinde bunlar hakkında şöyle demektedir. 100 kişi her gece onda sofra yer, rahmet ol sultanı ahi canına der, terbiyelerle ahidur her biri, o ahi ki sahidur her biri. Etmeyi çok ve aşı yağlı durur, hizmet için belleri bağlı durur, kocalar hizmetle oturmuş durur, hoş yiğitler kapıda durmuş durur. 50 yıl ben bu aradan gitmedim. Bir acı söz kimseden işitmedim. Vefat tarihi bilinmeyen Ahî Sinan Hazretlerinin kabri Denizli Merkez Deretekke mevkiinde, şimdiki Ahî Sinan Caddesi üzerinde Kocabay İşhanı'nın bulunduğu yerdeydi. Ancak İşhanı'nın yapımı sırasında inşaat sebebiyle 1968 yılında kaldırılmış olup, bugün nerede bulunduğu tespit edilememiştir.